Merhaba tenis severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sporcum Ulaş ile birlikte ayak çalışması yaptık. Bu çalışma ile sporcum kısa ve derin düşen toplara karşı nasıl pozisyon alması gerektiğini öğrendi. Çapraz adım ve yan adım kullanarak pozisyon aldı. Ayrıca bu drillde sporcum forehand'den backhand'e veya backhand'den forehand'e geçişlerde raket grip tutuşlarını değiştirme pratiği yapmış oldu. Siz de antrenmanlarınızda sık sık bu drilleri kullanabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.